Hepinize yeniden selamlar. Yeni videoma hepiniz hoş geldiniz. Bir haftadır falan video atmıyorum ama yani topluluk kısmını e, takip edenler bilir ki e, bir anket paylaşmıştım hangisini oynayayım diye. Siz Bendy and the Ink Machine'i seçtiniz. Elbette oyun çok uzun olduğu için her chapter bir video edecek. Chapter biri oynayacağım. Sonra farklı bir oyuna geçeceğim. Yani anket paylaşırım belki. Oradan yine Bendy and the Ink Machine seçilirse yine Chapter ikiyi oynarız yani. Aslında daha önce Chapter birin videosu var kanalda ama sesim falan yoktu. Zevkli de değildi, izlenmemişti de. Aa, burada kalmış hatta, az önce yükledim yani, silmiştim oyunu. Çok oynamıyorum yani, benim çok ilgimi çekmiyor. Neyse şöyle direkt e, new game diyeyim ben. Oyunu çok az oynadım. Hiç çok bilgim yok yani. Birkaç video izlemişliğim var. Onlar da oynanış değil de gizem videosu yani. Abonem de düştü son zamanlarda.
All right, Joey.
Yani içeriklerim ilgimiz yani videolarım, oynadığım oyunlar ilginizi çekmiyorsa yorumlara yazabilirsiniz.
I'm here. Let's see if we can find what you wanted me to see. Hey, it's my old desk.
Oynamamı istediğiniz oyunları. Ben de oynarım tabi.
I wasted so much time in this chair.
Elimden geldiğince diyelim.
Looks like they knocked out a wall or two after I left.
Ne yapacaktık ki burada ya?
Guess it took a few people to replace me.
Abi tuvalet çok komik gözükmüyor mu ya? Bir dakika, orada mürekkep yok muydu? Tahta tuvalet bir de baksana kapağına. Zaten her yer tahta sanki burada. Baksana. Merdivenler, e, şu korkuluk mu deniyor şunlara ne? Neyse. Biraz kasıyor sanki ya. Başka bir şey de açık değil bu arada arkada. O B S'ten çekmiyorum. Kapatalım. Şimdi ne yapacaktık? Nereden geldik ya? Giriş nerede? Dur. Graphics. Kamera motion. Bu ne ya? Oo, daha kötü oldu, dur. Dur dur dur. Bu ne? Ha tamam.
Böyle güzel olmadı ama dur. Heh, tamam. Şunu kıs. Low yapalım. Ha, back de graphics, şunları aç. Bunlarla oynamayalım. Abi niye kasıyor bu kadar ya? Üf. Low graphics'i aldım bir de. Rüyalar gerçekleşir yazıyor. Abi gözünü seveyim. Niye kasmaya başladı şimdi? Evet, very low olacak. Üf, neyse. Ama gözüm kanıyor ya. Bu ne, burada açık. Neyse ya, biraz hızlı ilerleyeyim. Video çok uzun sürmesin.
This lift could use a few dry cells.
Pil bulacaktık. Nerede o piller? Şurada. Şimdi bir ses efekti gelecek, çok hoşuma gidiyor. Koyduk işte ya.
Let's see what you're hiding down there, old friend.
Oo. Ben aslında Chapter ikiyi çözemediğimden ben de ilk Machine Chapter iki yüklemiyorum. Ses yok. Parça ihtiya bu parçaya ihtiyacımız olacak. Geri döneceğiz. Checkpoint alalım.
I better get overtime for this.
Kapalıydı. Pastırma çorbası. Nasıl iğrenç bir şeyse artık, pastırma çorbası ne ya? Pastırmayı severim ama pastırma çorbası ne? Dana pastırma elbette. Domuz değil. Ben domuz tüketmem zaten. Müslümanım. Ee, Korkmadım, bunun olacağını hatırlıyordum.
All right, how do I get this to work?
Öf, şimdi par beş parçayı da bulacağız ama bir tane bulamayacağız, otuz yıl geçecek.
Who put this here?
Bir tanesi burada.
Oh my god. Joey, what were you doing?
Cidden kötü gözüküyor bu arada. Hani oyunu bilmediğimi düş- düşündüğünüz için oy verdiyseniz ben de ilk Machine'i çok azını biliyorum yani. Chapter iki, Chapter üçü falan hiç çok detaylı bilmiyorum. Hele bu oyunu bir bitirelim, belki Dark Revival'ı da oynarız. O da var bende yani. Steam dolara Türkiye'den çekilmeden, yani Türkiye'den çekilmeden önce almıştım. Bunları niye alamıyorum? Neyse. Şunu açayım, okuyanlar okuyor yani.
At this point, I don't get what Joey's plan is for this company. The animation sure aren't being finished on time anymore, and I really don't
Bendy'nin şu an bir filmi de çık çıkıyor. Öyle şeyler var, söylentiler. Bir fragman çıktı da o oyun fragmanı diye biliyorum ben ya.
donate something to our organization.
Aa, Bendy peluş.
Free. I'll be the guy.
Bu vanayı sonra çekeceğiz.
I want the money, but I keep write the check. But I tell you what, if one more of these pipes burst, I'm out of here.
Oyun bizim bildiğimiz gibi olan korku oyunlarından biraz farklı. Jumpscare tekniği biraz farklı yani. Hatta neredeyse jumpscare yok. Yani ölüyoruz öylece. Jumpscare olmuyor. Ya E'ye tıkladım kutunun üstünde, korktum ya. Peluşu bulduk. Anahtarı bulduk. Kitap. Kitap. Evet, sanki kitabın yerini de az çok hatırlıyorum, bir dakika. Bir şey yok değil mi? Biz şimdi kesin mürekkep şişesini bulamayacağız otuz yıl. Keşke bir de kasmasa. Şurada değil mi kitap?
Şurada. Tamam. Üç parça kaldı. Şeyin yerini de biliyoruz. Mekanik parçanın. O da tam burada. İki parça kaldı. Plağın yerini de biliyordum sanki. Ya kapısını bulsam yeter. Şu an kapının yerini bilmem lazım. Yanlış yere geldim. Bir dakika ya. Garten of Banban yedi ama teaser üç videomda hiç izlenmedi neredeyse. Da beni üzdü. Heh, şu. Plak. Sadece şu an mürekkep şişesi lazım. Neredeydi o ya? Üf. Bulamayacağım şimdi. Bulamayacağıma eminim. Bu ne ters psikoloji uygulamak da işe yarar. Burada olabilir mi? Aa, burada.
Okay, that's all of them.
Güzel yaptık. Şimdi tek yapmamız gereken o yere geri dönmek. O dönüşü de bulduk. Güzel. Pardon ya, şuradan. Yani gayet yaratıcı bir oyun aslında.
Now I just need to get the ink flowing somehow.
Mürekkep şeytanı yani.
Should be a switch around here somewhere.
Akla gelebilecek bir şey değil şu.
Then I can start up the main power.
Ha bir dakika, vanaları çekecektik, dur. Bir tane vananın yerini hatırlıyorum ama bir tane mi çekecektik yoksa? E, yanlış yere geldim ya.
<laughs> Tam doğru yerden gidiyordum ya. Tamam, jumpscare yiyeceğiz şimdi. Uyarayım. Uyarmasa mıydım ya? Korkmak isteyenler korkardı. Yani bazen kork o korkma hissi güzel olabiliyor yani. Korku oyunları zaten bu yüzden var. Güzel olmasaydı neden oynardık ki? Makine nerede ya? Ya geri döndük. Geldik. Yo. Şu ne yapacaktık ki burada? Makineye döndüm işte. Oyun bug'a mı girdi acaba? Makineye döndüm. Ha pardon ya, şalteri çekeceğiz doğru, öf. Ondan sonra makineye geleceğiz. Buraları sardırın en iyisi. Yürümek falan uzun sürüyor. Bendy and the, Bendy and the Ink Machine haritası bayağı büyük olduğu için bu oyunun haritası çok büyük çünkü. Yerimizi bulmak biraz zor. Şu an makineyi çalıştıracağız şimdi. Tamam, mürekkep makinesine güç verdik şu an.
Kaç. Oo. Yine gelmedi değil mi? Lan gidemiyorum. Çok kasıyor ya. Tamam hadi düşelim aşağı hadi. Çalıştırayım, okuyanlar okusun yani. Benim çok umurumda olduğundan değil. Bir dakika ya, yine aynı yere geldik. Of, her yer mürekkep. Bizim bu mürekkep ağzımıza falan kaçmıyor mu? Zehirlenmiyor muyuz yani? Benim takıldığım nokta burası yani.
This will definitely come in handy.
Evet. Mürekkep adamın bizi kovalamasında değil sıkıntı. Hepsini. Çekil önünden. Çekil. İşte bu. Oh. Bu da çok çizgi oldu ama bana ne? Aa, burada chapter ikiye geçiş. Evet. Çok şaşırtıcı, vay canına. Hatta bilmeseydim biraz korkabilirdim. Zaten hatta baya korkardım burada.
Oh.
Aa.
My head.
Ne oldu?
What happened?
Kafam acıyor. Ne oldu?
Ugh.
Well, I guess there's only one thing to do.
Ve chap-, chapter ikiye geçiş yaptık şu an.
Press on. See if I can find a way out.
Neyse arkadaşlar, bu videoluk da bu kadar olsun. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Yine bir anket paylaşacağım. Şimdi hem de yani bu videoyu yüklediğim zaman anket zaten paylaşılmış olacak. Gidip, eee, bir dahakini oynayacağım oyuna oy verebilirsiniz. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.